Selamlar, ben DREYKO. Bugün 15 Mayıs trade gününde aldığım işlemleri ve açıklamalarıyla sizlerleyim. Aslında bu videoda özel olarak inversion fair value gap'leri redistribution amacıyla nasıl kullanabiliriz? Bundan da bahsetmiş olacağım. Şimdi gelelim GBP chartımız. İlk öncelikle GBP chartından bahsedeceğim. Bakın, GBP chartında ne görüyoruz? Konsolidasyon, gap açılışı, konsolidasyon, net bir düşüş. Sonra fiyatın net bir yükselişi var. Nereye? Buradaki buy side'a. Şimdi buradaki buy side neden önemli? Buradaki buy side şundan dolayı önemli. Fiyat burada ne kadar low resistance liquidity'ler bıraksa da DXY chartında ne görüyoruz? DXY chartında bullish bir ne görüyoruz? Flow görüyoruz. Bakın burada. Daha önce de anlattığım gibi. DXY neden bullish? Çünkü COT'de commercial'ları net bir şekilde nereye evrildiğini görüyoruz? Long'a evrildiğini görüyoruz. Daha sonra bakın, buradaki her şeyi silelim. Burada bizim trade attığımız gün ne gözlemliyoruz? Bakın. Fiyat burada ne bırakıyor? Volume imbalance ve daily FVG. Buradaki en doğru fair value gap kullanımı nasıldır? Buradaki wick'leri katarak buradaki daily FVG'yi çizeriz. Ve bize doğru EQ noktasını verir. Ayrıca buradaki ikinci konfirmemiz ne? Fiyatın burada bıraktığı sell side. Üçüncü konfirmemiz buradaki propulsion block. Aslında burada bullish emareler açısından 3 tane neyimiz var? Emaremiz var. Daha sonra bakın, buradaki likidite alımına bakalım. Fiyat burada nereye geliyor? Gap açılışına geliyor. Ayrıca buradaki konsolidasyonu temizliyor. Daha sonra yeni bir high yapımı ve geriye bir retracement görüyoruz. Bizim için burada önemli olan kısım ne? Bizim için burada önemli olan kısım şu. Gün içerisinde trade atarken DXY'ye bullish, GBP ve Euro USD'ye ne bakmalıyız? Bearish bakmalıyız. Burada ne gözlemliyoruz? Bakın. Fiyat buraya 1, 2, 3. 3 tane güçlü expansional mum atıyor. Buradaki buy side alıyor. Ve daha sonra yavaş yavaş düşen bir hareket gözlemliyoruz. Buradaki hareket nereye düşüyor? Buradaki 4 saatlik fair value gap'in EQ noktasına düşüyor. Bu şekilde. Tamam, her şey güzel. Evet. Fakat biz intraday'lerde işlem alırken neye dikkat etmeliyiz? Bakın. Şimdi fiyat burada bir 4 saatlik order block bırakıyor. Ayrıca ne bırakıyor? 4 saatlik fair value gap bırakıyor. Yani biz buradan artık buradaki seviyeden ne bakmalıyız? Short bakmalıyız. Buradaki 4 saatlik order block'tan. Daha düşük lower time frame'lere inelim.
Şimdi ne gözlemliyoruz? 4 saatlik order bloğun ne burası? EQ noktası. 4 saatlik order bloğun burası hangi seviye? Low seviyesi. Fiyat buraya geliyor, satışıyor ve yeniden geliyor. Şimdi buradaki wick'in önemi ne? Buradaki wick nereye geliyor? Bakın. Buradaki wick nereye geliyor? 4 saatlik buradaki order bloğumuzun içerisinde bulunan inversion fair value gap'e geliyor. Ve önceki videoda swing trade'lemek için ihtiyacınız olan her şey videosunda bahsetmiştim. Eğer bir order block içerisinde inversion fair value gap görürsek buradaki inversion fair value gap neyi sağlar? Redistribution sağlar. Yani biz burada artık Fibonacci seviyelerimizi çektiğinde buradaki inversion fair value gap'in neyine dikkat etmeliyiz? EQ noktasına ve 0 EQ noktası arasında kalan bölgeye dikkat etmeliyiz. Bakın, daha düşük lower time frame inelim. Burada ne gözlemliyoruz? Bakın. Şu şekilde chartımızı küçültelim. Fiyat satışıyor. Nerede? Buradaki order bloğun low seviyesinden satışıyor. Buradaki yeniden 5 dakikalık order block'tan yeni high yapıyor. Evet, güzel. Ama nereye geldi? Bizim satış görmek isteyeceğimiz, buradan short arayacağımız bölgeye geldi. Buraya nasıl geldi? Kendi içerisinde likidite avlayarak geldi. İşte bizim görmek istediğimiz gerçek turtle soup budur. Yani high time frame key level'da. Ne gözlemliyoruz? Smart Money reversal fazını gözlemliyoruz. İşte görmek istediğimiz ve Turtle Soup'un arkasında yatan mantık bu. Buradaki Smart Money Reversal'ın ana hedefi neresi olacak? Burası olacak. Lower time frame'de. High time frame'de ise buradaki low resistance liquidity'ler olacak bu şekilde. Ama biz intraday'lerde scalp atarken her zaman buradaki seviyeyi tutmak istemeyiz. Önemli olan bizim için high probability dediğimiz yüksek olasılıklı sell side hedeflerimizdir. Yani fiyat burada gördüğünüz üzere buradaki seviyeyi aldı, yukarı çekildi. Nereye kadar gidecek? Diyelim ki buraya kadar gidecek. Şimdi siz eğer burada kapatmazsanız, belirli miktarda kar almazsanız, %80, %70 kapatmazsanız ve burası için buradaki pips farkı için pozisyonu taşırsanız ne olacak? Daha fazla süre pozisyonu taşımış olacaksınız. Daha fazla disiplin gerektirecek. Daha fazla duygu kontrolü gerektirecek. Ama en güzeli buradaki pozisyon yönetimi %70'ini veya %80'ini tamamen burada kapatmak. Çünkü bu market maker sell model'ın neresi? High probability dediğimiz sell side seviyesi. Şimdi 5 dakikalıkta daha da ne yapalım? Genişletelim chartımızı. Bakın, Smart Money Reversal. Eğer buradan entry almadıysanız size fiyat elbette entry verecek. Nerede? Bakın, fiyat geldi, satış yedi. Buradaki FVG ne yaptı? Açık bıraktı. Daha sonra yeniden satış yedi. Buradaki 5 dakikalık bullish fair value gap'in aşağısında kapattı. Artık burası benim neyim? Burası benim artık short alacağım, entry alacağım redistribution evresi. Bakın, fiyatın sol tarafındaki PDR'ler sağ tarafında inversion ters olarak çalışıyor. Yani smart money sol tarafta bulunan bullish PDR'leri sağ tarafta ne için kullanıyor? Short akümüle etmek için kullanıyor. Bakın, fiyat EQ seviyesinde milimetrelik tapledi, satış yedi ve yeniden tapledi ve yeniden neyi görüyoruz? Delivery görüyoruz. İşte görmek istediğimiz delivery hareketleri bu şekildedir. Bakın, buradaki delivery hareketi. Nerede geliyor? Buradaki bullish FVG'yi taplemesiyle geliyor. Burası bizim neyimiz? Gerçek inversion fair value gap'imiz. Yani aslında inversion fair value gap'ler SR'dır derken arkasına yatan mantık bu. Inversion fair value gap'in SR olmasının sebebi bu. Çünkü smart money sol tarafta bulunan bullish PDR'leri sağ tarafta ne için kullanıyor? Short akümüle etmek için kullanıyor. Arkasında yatan mantık bu. Tamamen bu.